Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videom aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, özlüyor mu ve kıskanıyor mu? Bunlara bakacağız. Deste seçmeli olacak. Birinci deste ve ikinci deste aşk kartlarından ikisine de zaten alacağım. İlk hangisine çekiliyorsanız da onu seçmeniz doğru olacaktır. Seçmekte zorlananlar ikisini de dinleyin. Size hangisi uyarsa onu kabul edin. Evet, sizler seçtiyseniz ben birinci desteğiyle başlıyorum. İkinci desteği şuraya alalım. Arkadaşlar istediğiniz kişi için dinleyebilirsiniz. Platonik olduğunuz kişi olabilir, ex partneriniz olabilir, eskiden yarıda kalan bir flört durumu varsa bu kişi de olabilir. Veya ilişki yaşayıp da aranıza soğukluk giren kişi de olabilir. Veya da ilişki yaşadığınız kişiyle hani aranızda bazı problemler, kavga durumları, ayrılık durumu olduysa bu kişiyle de olabilir. Hiç fark etmez. Önemli olan kalbinizdeki, aklınızdaki niyet ettiğiniz kişi kim? Ona odaklanın. Evet, ilk sorumuz sizi seviyor mu? Para dokuzlusu, şeytan, değnek dokuzlusu, değnek onlusu, kupa kralı ve değnek dörtlüsü. Seviyor mu? Evet, kesinlikle seviyor. Çünkü neden? Bakın burada bir kupa kralı, bir tane kupa kartımız çıktı ve duyguların zirvesi. Yani aşk adamı burada zaten göründü. Size karşı çok romantik ve duygusal hisler içerisinde. Size aslında duyguları var fakat şu süreçte içerisinde sakladığını görmekteyim. Çünkü bu kişinin arkadaşlar şu anda bazı sorumlu olduğu veya yükümlülükleri var. Bazı konularla alakalı sırtında taşıdığı yükler var. Yani genel olarak biraz nasıl desem arkadaşlar şu süreçte sorumlulukları ağır geldiği için biraz duygularını içinde sakladığını fakat para dokuzlusuyla beraber sizi gerçekten çok güzel, çok alımlı gördüğünü, görsel olarak sizi çok beğendiğini ve çok çekici gördüğünü ve size karşı bundan dolayı da duyguların arttığını da görmekteyiz. Değnek dörtlüsüyle zaten sizinle bir birlik, bir beraberlik enerjisi içerisine girmek istediğini, çünkü sizden çok keyif alan, yani sizin aslında evlenilecek, bunun yanı sıra da eğlenceli bir insan olduğunuzu da görüyor. Hani neşeli bir tarafınız var. Sizinle şen, daha böyle enerjik bir yapıda olduğunu görmekteyim bu kişinin. Fakat değnek dokuzusu bakın korkuları var. Değnek dokuzusu ve değnek onlusu. Biraz bazı hayatında da korkuları ve çekinceleri bulunabilir. Çünkü duygularını da açmadığını gördük burada. Net bir şekilde göstermiyor. Biraz kendisini geri çekip savunmaya aldığı için olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri çok fazla açık etmiyor şu süreçte.
Fakat şeytan kartıyla beraber size karşı aslında tutkusunun, arzusunun ve çekiminin yoğun olduğunu, size karşı daha çok fiziksel bir çekim hissettiğini şu süreçte, hani evet duygusal bir çekim de var, romantik hisler de var. Bunun yanı sıra tutkusal arzularının da yoğunlaştığını görüyoruz. Çünkü çok fazla değnek kartımız da var şeytan kartıyla beraber. Yani sizi de aynı zamanda nasıl desem kendi halinize mutlu gören bir insan. Hani kendinizle barışıksınız şu süreçte. Kendi yerinizde güçlüsünüz, böyle gören bir kişi bunun yanı sıra. Sevgisi kesinlikle var arkadaşlar. Sadece biraz şu süreçte hayat şartları ona ağır gelmiş olabilir. Bazı sorunları var. Ailesel olabilir, maddi olabilir ve bir o kadar da içinde saklıyor. Çünkü korkuları ve biraz çekingenliği, endişeleri olduğunu görmekteyim iç dünyasında. Evet, ilk sorumuzun cevabı sizi seviyor arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuz neydi? Beni özlüyor mu? Evet, bakalım bir özlemi var mı? Birinci deste için. Özlüyor musun? Özlemin, hasretin var mı? Özlüyor musun? Kılıç ikilisi, İmparator, değnek ası ve büyücü. Arkadaşlar özlem duygusunu bakın burada da yoğun bir şekilde zaten ilk soruda seviyor musun dedik ya, değneklerle ve şeytan kartıyla zaten özleminin de çok yoğun, çekiminin de çok yoğun olduğunu söylemişti. Yani genel olarak bunun cevabını da almıştık fakat burada detaya indiğimiz zaman bakın imparator zaten koç erkeği olabilir arkadaşlar, yükseleni veya ay burcu olmak zorunda değil ama ateşli, tutkulu, canlı, istekli, bir o kadar da bencil ve egoist bir tarafta olabilir ama tutkularının size karşı çok yoğun olduğunu fakat burada da göründüğü gibi evet içimde saklıyorum çünkü biraz egoist olduğunu görmekteyiz. Biraz mantığıyla da hareket eden bir insan olduğu için çok açmıyor. Şu süreçte biraz ikilemleri olduğunu görüyorum. Bakın kılıç ikilisi gelmiş ve değnek onlusunun üzerine. Zaten burada bu kişinin ikileminin yani bir sorumluluğunun olduğunu görmüştük. Onu şu süreçte ikilemde, kararsız bırakan, kuşkuda bırakan durumlar var hayatına yönelik. Ama bunun yanı sıra değnek asıyla beraber sizinle tutkulu ve yeni bir başlangıç yapmak istediğini, böyle hani nasıl desem kurumuş dalları yeniden, o yaprakları yeniden yeşertmek istediğini görmekteyiz burada. Sizinle bir şeyleri tekrardan başlamak, hani küsseniz barışmak. Platonikler için size bir teklifle gelmesi, bir açılma durumu veya da aranızda soğukluk varsa iletişimde bir sorun ya da hiç iletişimde olmayabilir, fark etmez. Bu kişinin sizinle tekrar bir başlangıç ve yeni bir döneme girmek istediğini, büyücü kartımızla zaten sizin çok çekici ve büyüleyici bir insan olduğunuzu, aynı zamanda arkadaşlar telepatik bir bağ var aranızda. Bu kartta ben aynı zamanda ruh eşliliği ve ikiz alev bağlantısı da seziyorum. Çünkü birbirinizi net bir şekilde aslında duygularınızı ve hislerinizi hissettiğinizi görmekteyim. Bu kişi de zaten bu süreçte böyle size karşı hisleri de yoğun olduğu için Sizinle alakalı aranızda bir telepatik bağ var. Ve sizi özlüyor zaten. Sizden büyülenmiş bir insan. Yani çekici buluyor yoğun bir şekilde. Burada da sizin çok güzel olduğunuzu söylemişti. Ve özlediğini de söylüyor. Evet, üçüncü sorumuz kıskanıyor mu? Peki kıskanıyor musun? Kıskanıyor musun? Kılıç şövalyesi, ölüm, güç, para kraliçesi, kule ve kılıç prensi. Evet arkadaşlar, kıskançlık konusunda kıskandığını söyleyebilirim. Neden? Çünkü ölüm kartını verdi. Ölüm Akrep Burcu'nun kartıdır. Zaten size karşı bir kıskançlığının şu süreçte yoğun bir şekilde arttığını söylüyor. Neden? Çünkü siz onun için biraz para kraliçesi konumuna gelmişsiniz. Yani şu süreçte daha çok duygudan ziyade sizin kendi merkezinizde kaldığınızı, zaten para dokuzusunu da burada vermişti. Yani şu süreçte kendi başınıza, kendi hayatınıza odaklandığınızı, kendinizle, işinizle veya da eğitiminizle hiç fark etmez, bunlara yöneldiğinizi ve kendinizi bu kişiden biraz geri çektiyseniz de diyor ki sen bizi bitirdin, yani aramızdaki durum çabucak soğudu, hemen bir şeyler bitti ve burada da sizin biraz duygularınızı çekmenizle de alakalı gördüğünü söyleyebilirim. Güç kartıyla aranızda ruhsal bir güçlü bir çekim olduğunu, fakat İmparator kartıyla da beraber güç kartının gelmesi aranızda egoya dayalı problemler de olmuş olabilir. Bu kişinin biraz egoyla alakalı problemler size yaşattığını söyleyebilirim. Ve aranızda bir şeyler aslında aniden bitmiş, aniden yerinden, hani nasıl desem, kule aniden yıkılmış bir şeyler. Kiminiz için ağır sözler söylenmiş olabilir, kavgalar edilmiş olabilir. Böyle bir ihtimal de var. Ve bu kişi diyor ki bakın iki tane kılıç kartını vermiş. Kılıç şövalyesi ve kılıç prensi. Ben seninle ne olursa olsun iletişime geçmek, seninle konuşmak ve haberleşme isteğim var. Yani genel olarak sizinle konuşmak istediğini, fakat bu konuşmayı yaparken biraz dikkatli olmalısınız. Çünkü kılıç kartlarımız bir o kadar da serttir. Hani kılıçları burada görünce biraz bu kişinin size karşı biraz siniri ve gerginliği varsa, kavga ettiyseniz böyle bir yaklaşım sergilememeye ikiniz de hani siz dikkat edin. Çünkü bu kişinin böyle bir enerjisi var. Hani konuşma ilerlerse, fakat genel olarak sizi böyle bir para kraliçesi konumunda gördüğü için de sinirlendiğini görmekteyim. Ama sizinle bir şeyleri çözüme kavuşturma isteği ve bir haberle iletişime gelme isteği de var. Size de güçlü gören bir insan ayrıyeten arkadaşlar. Burada da dediğimiz gibi zaten sizi kendi merkezinizde gördüğü için güçlü görüyor. Biraz da sizden kaynaklı bittiğini de düşünüyor arkadaşlar. Yani evet, şimdi bakalım melek yani şeyli aşk kartlarımız neler söyleyecek.
Aşk kartlarımızın mesajları nedir? Ama yani arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeceğim. Hani sizin bu konumda olduğunuzu düşünüyorsa şundan kaynaklı da olabilir. Yani bu kişinin yaşattığı egosal problemlerden dolayı da siz böyle bir tavır takınmış olabilirsiniz ona karşı. Biraz daha enerjinizi çeken bir durumda, duygusuz bir pozisyonda. Bu kişi de buna içerleniyor olabilir. Böyle bir şey de algıladım. Hani o yüzden sana diyor ki, size diyor ki sen aniden bir şeyleri bitirdin, yıktın. Ama hala daha size gelmek isteyen, duyguları olan bir kişi tutkusunun özellikle yoğun bir şekilde arttığını görüyorum. Şimdi aşk kartlarımızın mesajı nedir size? İlişkinde bağımlı olmamalısın. Bakın ilk kartta da şeytan kartı gelmişti. Birbirinize karşı aşırı bağımlıysanız bağımlı kalmamaya dikkat edin. Şöyle, bağlılık güzeldir ama bağımlılık değil. Bağımlılıkta korkular, şüpheler, endişeler, iç dünyanızdaki bazı tedirginlikler açığa çıkar ama bağlılık daha sağlıklıdır arkadaşlar. Hani bu kişinin de aslında size karşı bir bağımlı enerjisi var. Sizin de ona karşı böyle bir durumunuz olduysa ona bağımlı kalmamaya dikkat edin. Evet, diğer mesajımız nedir? Birinci deste için. Aldatma. Bazılarınız için arkadaşlar aldatma durumları yaşandıysa bakın bundan dolayı da bir şeyler bitmiş olabilir. Çünkü ölüm ve kule kartını burada kiminiz için aldatma durumu olduysa bakın hepiniz için demiyorum. Bazılarınız da dediğim gibi aranıza soğukluk ve kavga girdiği için ama aldatma durumları da yaşanmış olabilir aranızda, bu yüzden bitmiş bir şeyler. O yüzden bu kişiye çok da bağımlı kalmayın. Hani zaten bu kişinin bir öfkesi, siniri de var. Size yaklaşmak istiyor halen daha. Bunu da gerçekleştirecektir. Evet, geçmişi geçmişte bırak. Af dilerse arkadaşlar size kalmış affetmek. Çünkü hala size duyguları var. Fakat siz bazı durumları, geçmişte yaşanan problemleri, o travmaları şu ana taşımayın. Geleceğe taşımayın. Geçmişinizde bırakın isterseniz. Hani size kalmış dediğim gibi bu affetme durumu. Kendinizi şifalandırmak için bırakın en azından. Evet, şimdi ikinci destemize geçelim. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, birinci desteği şuraya alalım. İkinci destemiz. Aşk kartlarından size de çekeceğim en son arkadaşlar. Evet, ikinci destemiz için ilk sorumuzu soralım. Arkadaşlar kim için dinlediğiniz için önemli değil. Platonik olduğunuz kişi olabilir, ex partner, eskide kalan bir flört, yarıda kalmış bir durum varsa veya da ilişkide olduğunuz fakat aranızda iletişim problemi, soğukluk, kavga durumları yaşandıysa, ayrılık durumu hiç fark etmez. Kalbinizdeki, aklınızdaki niyetlediğiniz kişi önemli. Seviyor musun? Para kralı, Azize, para sekizlisi, Tılsım ası, denge ve değnek ikilisi. Şimdi arkadaşlar bu kişiyi özlüyor musun dediğimiz zaman size bir fırsatla gelme istediğini bize söylüyor. Bakın bir ilahi elden aslında ilahi düzende sizin bir fırsatınız ve bir şansınız var bu kişiyle. Hani platonik olun veya aranızda soğukluk, ayrılık, küslük girsin hiç fark etmez. Eskide kalan bir de olabilir. Hiç önemli değil kim olduğu. Size tekrar gelme isteğini görmekteyiz arkadaşlar bu kişinin. Bunun yanı sıra hayatına dair belli bir ikilemi var. Kararsız kaldığı bir durum var. Ama bunun daha çok paraya yönelik bir durum olduğunu görüyorum. Çünkü tılsım kralını verdi. Bu kişinin maddiyatla alakalı şu anda yapması gereken bazı sorumlulukları olduğunu görüyorum. Ama sizinle alakalı da bakın sizi azize gibi gören bir kişi. Yani şu süreçte biraz sizi de pasif görüyor sanki. Kendi köşene çekildin, geri çekildin, çok sessizleştin. Yani senden hiçbir haber alamıyorum. Bana çok uzaksın diyen bir kişi. Aynı zamanda şu sıralar Azize'de böyle bir sır ve gizem de vardır. Bakın ay var burada. Ay belirsizlik ve gizlilik saklı olan şeylerdir. Sizin de şu süreçte çok sırlarla dolu ve gizemli kaldığınızı düşünüyor. Hani sizden de tam olarak emin değil, ne yaptığınızı bilmiyor. Biraz size karşı da şüpheleri olduğunu görmekteyim. Hani ne yaptığınıza dair. Bunun yanı sıra arkadaşlar sizinle yeni bir başlangıç istiyor fakat bunun emek ve çaba göstererek olacağını biliyor. Aslında bu kişi sizi uzaktan gözetleyen ve stalklayan birisi olduğunu görmekteyim. Sizi merak ediyor bu kişi. Sizinle bir şeyleri dengelemek istiyor. Bakın denge kartı. Bir şifa gelmiş zaten. Bu ilişkiye şifa gelecektir arkadaşlar. Çünkü bir fırsat var. Aranızdaki durumu tekrardan düzeltmek istediğini, bunun için size bir fırsatla geleceğini söylüyor. Aynı zamanda bu kişi sizi çok naif, çok duygusal, ılımlı ve anaç bir durumda olduğunuzda görmekte. Hani böyle bir karakterinizin olduğunu, aynı zamanda ruhsal, spiritüel ve psişik konulara, ruhani boyuta da eğiliminizin olduğunu düşünüyor. Sizi böyle görüyor. Hani biraz daha manevi yönünüz kuvvetli bu kişiye göre. Aynı zamanda bilgili ve kültürlüsünüz. Bu tür mesajları da almaktayız. Seviyor mu dediğimiz zaman arkadaşlar hani kupa kartını çok görmedim burada. Bakın kupa kartları yok ama hani sevgisiz de diyemiyorum. Şu süreçte biraz parayla alakalı durumlar var ama sizi merak ediyor. Sizi beğendiğini söylüyor. Bakın Aziz yani en azından bunları söylediğini ve sizinle somut bir başlangıç, daha ciddi bir ilişkiye yönelik adım düşündüğünü görüyorum. Çünkü kendisi de biraz bu sıralar kendini iyi hissetmiyor ve diyor ki benim de dengelemem lazım bu durumu. Kendimi kötü hissediyorum dediği durumda. Evet, şimdi ikinci sorumuz özlüyor mu? Peki özlüyor musun? Özlemin var mı? Özlüyor musun? Güneş kartı, değnek dokuzlusu, ölüm Ay. Arkadaşlar özlüyor mu dediğimiz zaman evet bu kişi bakın güneş kartını direkt ilk etapta verdi fakat dikkat ettiniz mi? Bakın güneş ve ay zıttır. Biri başta biri sonda geldi. Yani ilk etapta diyor ki evet seni gerçekten çok özlüyorum çünkü siz bu kişiye iyi geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada da ne demiştik? Manevi bir tarafınız var aslında bu kişiye huzurlu bir insansınız. Sizi böyle görüyor. Aynı zamanda onun için bir sıcaklıksınız, neşesiniz. Yani sizin enerjinizi seviyor bu kişi. Onun içini ısıttığınızı düşünüyor ve burada direkt evet aslında sana karşı özlemim var. Fakat bu kişi aynı zamanda biraz korkuları ve çekingenlikleri var. Biraz sizden çekiniyor olabilir yaşadığınız durumlardan dolayı. Fakat ölüm kartıyla beraber şöyle söylüyor. Evet aramızda bir şeyler bitmiş ya da soğukluk girmiş olabilir. Hani ölüm evet bitiştir ama tamamen bir bitiş değildir. Ölüm kartında şöyle bir şey de vardır. Zümrüdü anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmak. Bir şeyleri tekrardan diriltme durumu vardır. Yani bu kişi de diyor ki aramızdaki durumları tekrardan düzeltebiliriz, tekrardan diriltebiliriz. Çünkü burada da size aslında bir fırsatla gelmek istediğini as kartıyla gösteriyordu. Ve ay kartıyla beraber gerçekten de bu kişinin arkadaşlar korkuları var. Hani biraz çekiniyor. Bakın 13 Ocak yeni ayı ile beraber bazı tedirginlikleri, kuşkuları ve korkuları daha da artmış olabilir. Ve daha da artacaktır. Hani etkileniyor olabilir bu durumlardan dolayı. Sizden de zaten şüphe ettiğini görmüştük. Azize kartında ne vardı? Sizin biraz belirsiz kaldığınızı, yani sizin de şu süreçte çok pasif kaldığınızı düşündüğü için şüphe ediyor. Ne yapıyorsun bilmiyorum. Ay kartında da bu vardır. Sislidir, belirsizdir. Tamamen çözümlenmemiştir bir şeyler. Sırlı ve gizemlidir. Aynı Azize'de de bunu söylemişti size. Hani seninle alakalı bir şeyler benim aklımda çok gizemli. Senden şüpheleniyorum. Ne yaptığını bilmiyorum gibi bir durum var arkadaşlar. Bu kişide özlemi evet var. Özlemin yanı sıra sizi geceleri düşündüğünü, bazı korkularının olduğunu fakat bir şeyleri yeniden dönüştürmek ve başlamak istediğini ancak biraz çekingen, kendini savunmaya almış, sadece uzaktan izleme durumunda. Zaten ne demiştik? Sizi stalkluyor ve merak ediyor olabilir. Bazılarınız için hani ortak arkadaşlarınız varsa birilerinden haber almaya çalışıyor da olabilir arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyorum. Üçüncü sorumuz neydi? Aklınızdaki kişi kıskanıyor mu? Evet, aklınızdaki kişi sizi kıskanıyor mu? Kıskanıyor mu? Bir bakalım. Kılıç dörtlüsü, para dörtlüsü, kupa prensi. Şöyle biraz yukarı alalım. Kılıç beşlisi, kılıç altılısı, Ve kupa dörtlüsü. Evet arkadaşlar, bu kişi sizi kıskanıyor mu diye sorduğumuz zaman bakın yattığı yerde uzanmış sizi düşünüyor. Hani günlük hayatında böyle sürekli onun aklındasınız. Bunu bilin. Sizi çokça düşündüğünü söylüyor. Zaten burada da ilk kartlarda da görmüştük, merak ediyordu sizi. Ve biraz sadece duygularını kapatmış. Biraz cimri. Bakın maddi de olabilir, manevi de. Hiç fark etmez. Bu kişi tamamen böyle duygularını içine tutmuş, saklıyor. Hiçbir şeyimi göstermem. İlgimi, sevgimi sana açmak istemiyorum. Ama gelin görün ki yanındaki kupa prensiyle beraber diyor ki hayır, aslında duyguları var. Sana küçük bir adımla, bir mesajla gelmek istiyor. Fakat o kadar içinde tutmuş, saklamış ki hiçbir şekilde bunu size belli etmiyor, hissettirmiyor olabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar kiminiz için aranızda söz ve laf kavgaları oluşmuş olabilir. Başka üçüncü kişilerin etkisi olduysa veyahut da egosal bir durum yaşandıysa, çünkü bu kartta kazanma kaybetme dürtüsü de vardır. Böyle egosal çatışma, işte sen mi kazanacaksın ben mi, sen mi yapacaksın ben mi yapacağım, ya da üçüncü kişiler etkili olduysa birbirinize ağır laflar veya sözler söylediyseniz ya da aranızda genel olarak soğukluk, kılıçlarda soğukluk vardır. Böyle bir soğukluk girdiyse bu kişi o yüzden kendini şu anda tutuyor. Hiçbir şey belli etmiyor. Bunun yanı sıra diyor ki evet, seninle yaşadığımız durumlardan dolayı sen de benden uzaklaştın ve gittin. Hani sizin de böyle bir durumda olduğunuzu görmekte. Aranızda tamamen kiminiz için yol, mesafe, uzaklık girmiş, kiminiz için fiziksel ve ruhsal bir mesafe de olabilir arkadaşlar. Size uyduğu şekilde alın ama bu uzaklaşmadan dolayı aynı zamanda sizin biraz onu istemediğinizi de düşünüyor. Bakın hani belki o size halen daha tekrar gelecek çünkü bu kişiden yana bir fırsatınız var. Size bir adımla, bir haberle yaklaşmak isteyecek. Çünkü size karşı burada duygular olduğunu gördük. Sevgisi var. Size evet geleceğim diyor ama sen acaba istiyor musun? Sizin de burada biraz ona karşı hani memnuniyetsiz bir durumdasınız. Sanki onun yaptığı şey sizi memnun etmiyor. Acaba sizin istediğiniz şekilde mi yapmıyor? Bir şey istiyorsunuz da onu farklı bir şekilde yapıyorsa siz bundan rahatsız olduğunuzu belli ediyorsunuz. Ben bundan memnun değilim dercesine bir tavrınız olduğu için bu kişi de şu an diyor ki hani nasıl olacak? Ben şu an kendini kapatmış, şu an kendisini düşünüyor ve diyor ki aramızdaki çatışmalardan dolayı bunu yaptım. Birbirimizden bu yüzden uzaklaştık. Sen benden gittin, ben senden uzaklaştım. Aramıza büyük bir soğukluk girdi fakat şu an gelmek istesem bile acaba sen beni istiyor musun dercesine bir hal var. Çünkü sizin de biraz bu durumdan dolayı memnun olmadığınızı, onun bu yapısından, tavrından dolayı üzgün olduğunuzu düşünen bir kişi arkadaşlar. Hani evet, sorumuz neydi? Kıskanıyor mu?
Sizi kıskanıyor. Özellikle bakın kılıç beşlisiyle beraber etrafınızda bazı rakiplerin olduğunu düşünüyor olabilir. Bazılarınızda varsa böyle bir durum, buna yönelik bir kıskançlığı var. Bunun yanı sıra şöyle bir şey de var. Acaba sen istemiyor musun derken de bile sanki sizin başka seçenekleriniz varmış da onu istemiyor musunuz gibi bir düşüncesi olduğu için de sizi bu kişi kıskanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi aşk kartlarımıza bakalım sizler için neler söylüyor. Güven sorunu aş. Arkadaşlar bu ilişkide güven sorunları olduysa birbirinize karşı bunları aşın. Bu kişiye karşı güvenebilirsiniz. Ayrılık. Evet zaten görmüştük aranızda bir ayrılık, büyük bir soğukluk. Bakın burada da birbirlerini terk etme durumu yaşanmıştı. İster ruhsal boyutta ister fiziksel boyutta. Evet, onunla romantik bir yolculuk. Ne olursa olsun arkadaşlar bu ayrılığın biraz güvene dayalı olduğunu düşünüyorum. Siz ona güvenmemiş olabilirsiniz böyle bir problemden dolayı. Ama onunla romantik bir yolculuğunuz var. Çünkü onunla hala da bir süreciniz devam ediyor. Size tekrardan bir başlangıç fırsatı sunacağını görmekteyiz bu kişinin. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.